Diyanet ne söyler, ne yapar?
Son zamanlarda bir yarışma programı çıkarıldı biliyorsunuz. Sadece şunu söylerim, Kur'an ses yarışmalarının güftesi olarak kullanılacak bir kitap değildir. Kur'an
Mehmet Görmez'in bu açıklamaları bazı kesimlerde heyecanla karşılandı. Diyanet gerçekten Kur'an'ın anlaşılmasına yönelik bir çabada mı bulundu, yoksa sadece bir söylemle mi geçiştirdi? Bunu anlamak için birkaç gün öncesinden ve geçmişten örnekler vereceğiz. İlk örneğimiz on dört Temmuz iki bin on beş.
Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında dereceye girenler ödüllerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden aldı.
İkinci örneğimiz ise çok yakın bir tarihten. yirmi dört Mayıs iki bin on yedi. Mehmet Görmez, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışması ödül töreninde konuşma yapıyor.
Beşincisini düzenlediğimiz uluslararası Hıfz, Kur'an, Tilavet ve Hat yarışmasında
Ödül alan değerli hafızlarımıza, değerli
en kalbi şükranlarımı hem şahsım adına, hem misafirlerimiz adına, hem de Diyanet İşleri Teşkilatı adına en kalbi şükranlarımı arz ediyorum.
İnternete Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışması yazdığınız zaman Diyanet'in diğer illerdeki şubelerinin de bu tarz yarışmalar yaptığını görürüz. Umarız bu alışkanlıklarından vazgeçerler ve Kur'an'ın anlaşılmasına yönelik bir çabaya girişirler.